Ya açıkçası bir terazi vursak şu an iki takımı. Trabzon'u bıraktığımız yer neresi? Göztepe maçı değil mi?
Evet.
Fenerbahçe'yi bıraktığımız yerde United ve Bodrum maçları ciddi bir şekilde Fenerbahçe'nin ağır bastığını düşünüyorum.
Fark var.
Peki bu dengeyi kim sağlayacak? Tek sağlayabilecek isim var, Şenol Güneş. Yani onun dışında bu dengeyi sağlayabilecek hani bir oyuncu performansı yetmez Trabzonspor'a. Hani çıksın bir oyuncu bireysel bir şey yapsın değil. Hocanın çok net bir şekilde tecrübesinin ağırlığını koyması gerekiyor ki Trabzonspor Fenerbahçe arasındaki o farkı kapatabilsin. Şundan söylüyorum bunu. Şimdi Göztepe maçında bıraktığımız Trabzonspor, evet konuşurken şunu söylüyoruz. Problemli bir kadro planlaması var Trabzonspor'un. Oyuncu kalitesi yeterli seviyede değil ama oynanan oyuna baktığım zaman sadece bu oyunu işte oyuncular kötü, planlama kötü diye anlatamayız. Hani sanki oyuncu grubunun Şenol Hoca'nın liderliğini kabul etmede de bir problem yaşadığını düşünüyorum ben. Hani soyunma odasında tam bir takım olabilmiş Trabzonspor göremedim ben bugüne kadar. Aradan geçen bu süreçte Şenol Hoca'nın mutlaka takım üzerinde bir hakimiyet kurmuş olması, oyuncu grubunun o tesisin, soyunma odasının mutlaka bir takım gibi hareket ediyor olması gerekiyor ki Trabzonspor'un bir şansı olsun Fenerbahçe karşısında. Çünkü gerçekten de hem oyun, hem kadro kalitesi, hem son bıraktığımız formları itibariyle Trabzonspor'un işi hiç kolay olmayacak. Burada mesela Şenol Hoca'nın son 6 maç Fenerbahçe'ye karşı mesela bir yenilgisi var. Yani hoca Fenerbahçe maçlarını, büyük maçları daha doğrusu hep iyi oynayan bir teknik direktördür. İyi hazırlanır bu maçlara. O yüzden de burada bence Trabzonspor adına futbolcuları sayabiliriz. Edin Visca deriz, Simon Banza deriz, Mendy deriz. Hepsi önemli oyuncular ama en büyük silah bence Trabzonspor adına Şenol Güneş'tir. Hoca ağırlığını koyarsa eğer bu maça, takımını bir şekilde bir araya getirebilirse Trabzonspor'un şansı olur. Fenerbahçe tarafına bakacak olursak ben Mourinho'nun çok önemli bir dokunuş veya değişim yaptığını düşünmüyorum Fenerbahçe'ye. Bir, doğru oyuncu seçimi. Yani burada Osayi Samuel'in takıma giriş çok kritikti. En-Nesyri'nin yine 9 numara pozisyonunda oynaması ki ben hep oynaması gerektiğini savunuyordum. Artı Fenerbahçe'yi de daha agresif görüyoruz. Daha bir takım gibi hareket ediyor. Hani o duygu yoğunluğunu daha iyi yaşayan bir takım görüntüsü var Fenerbahçe için sahada. Mourinho açısından hani biraz o değişim beklentilerini bence sınırlı tutmamız gerekiyor. Yani ya Mourinho United maçında önde baskı yaptı, Bodrum maçında baskı yaptı. Hep bundan sonra böyle oynar. Çok emin konuşmayalım bence bu konuda. Çünkü hoca genelde maç maç taktik planlarını yapar. Örnek veriyorum, Roma'yı çalıştırırken giderdi hoca mesela Inter deplasmanının ön alan baskısı yaptırırdı. Chievo'ya giderdi, topu rakibe verirdi. Çünkü o maçın öyle kazanılacağını düşünür hoca. Yani bakar maça, der ki bu maç böyle kazanılır, ona göre plan yapar. Dolayısıyla Trabzonspor maçında hani farklı bir Fenerbahçe'de görebiliriz. Hani ben şunu diyemiyorum şu anda. Ya Fenerbahçe bundan sonra böyle oynayacak diyemiyorum. Hoca yine maç maç kendi oyun doğrularını mutlaka kullanacaktır bence saha içinde. Yani Trabzon'da hani çok agresif önde baskı yapan bir Fenerbahçe göremeyebiliriz bence.
Yine biraz bekleme oyunu.
Bir de deplasman oyunu.
Aynen, taraftar desteği var arkada Trabzonspor.
Fark da var ya.
Yine bir bekleme oyunuyla başlayabilir. Biraz kontrollü. Oyunun gidişatında belki bu ön alan baskısını kullanabilir.
Ben öyle bir oyun beklediğim için biraz düşük skorlu bir karşılaşma dedim.
Aynen. Yani burada bir deplasman derbisi olduğu için, bir deplasmanda büyük maç olduğu için Jose Mourinho'nun hani biraz daha güvenlikli bir oyun da tercih edebileceğini düşünüyorum. Hani önce gol yemeyeyim çünkü şu çok önemli Fenerbahçe adına. Oyununu eleştiriyoruz Fenerbahçe'nin ama hani Mourinho dokunuşu dediğimiz şey mesela bir noktada ortaya çıkmış durumda. Nedir bu? Fenerbahçe şu anda maç başına 0.66 kalesinde gol beklentisi görüyor. Ligde açık ara zirvede Fenerbahçe. Yani rakiplerine en az gol beklentisi veren takım. Artı, aynen.
Zaten 7 tane değil mi gol yedi yanılmıyorsam?
Artı Avrupa'nın 8 liginde de 4. sırada şu an Fenerbahçe. Bu çok kıymetli. Artı bir de bir şey daha ekleyeyim. Rakiplerine maç başına attırdığı şut Fenerbahçe'nin 2.66. Son yılın en iyi performansı. Dolayısıyla evet, belki hücumda çok üretken bir Fenerbahçe göremiyoruz bugüne kadar ama işin savunma kısmında da bir Mourinho dokunuşu çok net bir şekilde var. Bu önemli.
Hı hı.
Mesela Bodrum maçı, hep şunu konuştuk. Evet, Bodrum çok zayıf bir rakip ama şunu atladık. Bodrum ligin evet hücum anlamında en etkisiz takımlarından bir tanesi olabilir ama savunma organizasyonu iyi bir takımdı Bodrum. Hatta gol beklentisi kalesinde 7. veya 8. takımdı Bodrum.
Ya bir de şöyle de bir şey var. Fenerbahçe'nin attığı iki golde de hani çok büyük kaleci hatası var.
Kaleci hatası ama üretti Fenerbahçe o maçta.
Üretti. Ya
Hani
Kaleciye hata yap.
o olmasa da başka gol de atabilirdi bu arada.
Bak şimdi kaleciye hata.
olacaktı.
Bence atmalıydı da.
Ama biz ne diyoruz? Kaleciye hata yaptırdı.
Zorlayacaksın.
Kerem şimdi bak orada ön alan baskısını yapmasan o kaleci o
Tabii
Tabii.
hatayı yapmaz.
sen
Daha önceki gibi beklersen o kaleci alır
Beklersen yapmaz.
hocam boks maçı gibi düşünün bunu.
topu oynardı orada.
Ne kadar çok vurursanız rakibini bir saatten sonra açık verecek, kuraki olacaktır.
Bravo.
Yani ama siz o yumrukları 10 dakika 15 dakika arayla atarsanız rakibinize dinlenme, yenilenme şansını veriyorsunuz. O anlamda Fenerbahçe'nin Bodrum maçındaki üretimini ben beğendim. Hani